Herkese tekrar merhaba, ben Emre. Bugün sizlerle yepyeni bir seriye başlıyoruz. Racing Thunder 2 serisine başlıyoruz. Polar Beat Game Financer işte konuşamadım. İşte böyle bir başlangıcı var. Oyun aslında çok güzel. Oyunun sesini kısacağım bir dakika arkadaşlar. Sesim gelmiyorsa kusura bakmayın ya da kötü geliyorsa. Şunu kısmam yeterli olur herhalde. Bunu biraz açarsam iyidir. Şimdi kariyer modları şöyle göstermem gerekirse. Nasıl gösteriyorduk onu? Şuradan mıydı acaba? Hayır. Ha, garaj. Şimdi benim yeni bir arabam var, Vasper. Bunu ben 25.000 almıştım. Şimdi istersen bu arabayı da alabilirim. Iron Kill. Bunu şimdi almayacağım arkadaşlar. Eğer gerekirse zaten şimdi arkadaşlar Vasper'ı seçelim. Ben birkaç yarış ilerledim. Sadece bu yarışı şimdilik oynuyorum. Sonra birinci yarıştan geri başlatacağım. İnşallah sesim kötü gelmiyordur arkadaşlar. Kötü geliyorsa kusura bakmayın. Allah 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 bas. Aha. Arkadaşlar bunun hemen ardından Clash of Clans çekeceğim. Yani bu videodan bir yarım saat sonra falan, yarım saat değil de 15 dakika sonra falan Clash of Clans videosunu görebilirsiniz derken ben lava gittim. Çok müthiş bir şey. Çok müthiş bir fail yaşadım. Lava gittikten sonra hala arabayla devam edebiliyorum. İşte ben Türk'üm ya. Türk böyle bir şey. Ah yine düşüyordum, Allah düştüm sandım bak. Bu ne biçim bir pisttir arkadaş. Bu pisti yapana buradan selam yolluyorum. Bu pisti yapanı bulursam var ya, Allah dedim. Açtı. Yine bir uçurum fail'i. Arkadaşlar kendi aranızda bu pisti geçebilen varsa buraya bir yorum olarak yazabilir mi? Aa, ikinciymişim buna rağmen. Vay be. Lan burada lavın ne işi var? Lav sıçramış yine. Geçti beni. Ana! Kalk kalk kalk. Adamlar geliyor kalk. Alma onu. Bas oğlum. Oğlum bas. Hadi. Hadi. Hadi bakayım. Yapabilirsin oğlum. Ben sana güveniyorum. Kalbimiz seninle. Salonları inletirsin attığına suyla. Göğsündeki arma. Dünyaya meydan okursun göğsündeki armayla. Ama ben okuyamıyorum. Üzgünüm.
Ay, araba da çok kötü kayıyor. Allah. Şu 30 binlik arabayı ben alayım ya. Adını unuttum bak ya. Yine dördüncü oldum pislik. Ne geçiyorsun beni? Arkadaşlar bunda ilk üçe girmek önemli. İlk üçe girdim pistleri geçersiniz. Yani ben ilk üçe giremedim. Yani bu neymiş ya? O yüzden yani şimdi böyleyiz. 30 bini ben bunu almak istiyorum. Film Iron Claw. Şöyle göstereyim. Bu çok güzel bir oyun. Yani böyle arabanıza yeni parçalar falan alıyorsunuz. Oyunu bilmeyenler varsa yani merak edip izleyenler adını tekrar söyleyeyim. Raging Thunder 2. Gerçekten çok güzel bir oyun. Çok zevkli bir oyun. Evet, pistimiz gene değişti arkadaşlar. İlk pistten başlayamadım, kusura bakmayın. Unuttum. Böyle daha zevkli olduğunu düşünüyorum şu an. Ve bir parayla 500 alacağımızı 10.000 alıyoruz. Epey de para geliyor bu oyundan. Şimdi sırada aha bu pisti biliyorum, hiç sevmiyorum bu pisti ya. Sırada arkadaşlar 125 bine şey var. Almak istediğim bir araba var. Çok güzel gözüküyor ama siyah olmasına rağmen. Gerçek rengini bilmiyorum. İnşallah gerçekten güzeller. Bu pisti hiç sevmiyorum. Ama birinci oluyorum. Nasıl oluyor bilmiyorum. Hadi oğlum bas. Bas Raki. Yaparsın koçum benim. Koçumsun, adamın dibisin sen, dibi. Oba. Bu araba çok iyiymiş ya. Ben bu arabayı 7 yıldır diye düşünüyorum. Ama tek gidiyor. Çift değil. Allah Allah. Bir şey anlamadım o yüzden. Şunlar şuraya da bunlardan alak diye girdik ama hiç alamadık. Arkadaşlar bazen ben yarışta bilerek sonuncu oluyorum taktik için. Şu paraları topluyorum yavaş yavaş giderek. Bu sayede de araba alıyoruz. Evet, birinci olduk. Aynen. Yarışlar arkadaşlar şöyle göstermem gerekirse. İlk üçe girdiğinizde bir yarış daha açılıyor. Yani bir yer, ileriki yarışa geçiyorsunuz. Böyle işte arkadaşlar. İşte Division 2 falan diyor böyle. Ben hepsini ilk üçe girerek geçtim. Sırada bu yarış var, Nitro 500 bir şey. Evet bu ama bu yarışta 3 tane geçme. İlk 3 kere ilk 3'e girmem gerekiyor. Şu tepede gördüğünüz 3 yarıştan. Saatimize de bakalım, 3 dakikamız kalmış. En iyisi bir yarış daha yapalım, bitirelim. Evet, son bu pistte bir tur attırıp videoyu bitirmeyi düşünüyorum. Ben Bakalım bir tur sonunda ne kadar zaman geçmiş olacak, ona göre bitiririm yani. Ön yargılı konuşmayalım ki adamlar uçtu. Ya hep senin yüzünden düştüm ya. Pislik. Oradan geçeceğim diye bana çarptı yandan. Trafik polisi yok mu trafik polisi? Bağlayın lan şunun arabasını. Yani o ilk üç yarış benim bildiğim kadarıyla ilk üçe girmem gerekiyor. Yoksa olmuyor diye biliyorum. Oluyorsa da yani ben bilmiyorum. Sinir oldum. Ben bu yarışı bitiririm arkadaş. Aa, dağıtırım buraları, suya düştük ha. Bir lava düşüyoruz, bir suya düşüyoruz. Bu ne biçim oyun? Nerede devlet? Nerede? Nerede devlet? Nerede devlet? Ne yaptım ben de? Nerede devlet? Nerede? Devlet baba bize bakmıyor. Nerede devlet? Devlet bize bakmıyor. Aha yandan gittim. Lage gel. Al işte ya, ben bu saçma sapan şeyleri çarpıyorum. Hiçbir şey yoktu orada ya. Videoda izleyeceğim ne varmış diye. Resmi oğlum ne? Ne bakıyorsun yüzüme dingil dingil. Hadi lan Allah belanı versin, ne çarpıyorsun? Tövbe tövbe, küfür ettiriyorlar. Ha, uzaylı da geldi. O ne lan? Yola bir şeyler atıyor. La? Bu ne? Al işte. Allah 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 Allah. Arabanın durumu çok iyi vallahi. Hiçbir yeri bozuk değil. Çok iyi kazalar yapıyoruz herhalde. Finish vaziyette. Allahu Ekber. 5. olduk al işte. Bakalım ne olmuş arkadaşlar. Evet, 5. olunca olmuş yani. 3 tane geçseniz yeterliymiş. Çok güzel. İşte yeni bir seriyi daha bizle beraber izlediniz. Failgaming'den Emre yine sizle <laughs> beraberdi. Ne diyelim? Görüşmek üzere. Hoşça kalın.